Merhabalar, arsamız burada. 17 adet 1500 metrekare imarlı arsa. Böyle teras şeklinde yerler açılmış buraya. Şu altta Kızılırmak Nehri var. Görüyorsunuz. Aynı zamanda tren yolu geçiyor. Arsamızda şu anda bir yapılaşma başlamış bir tanesinde. 1500'lük parselin bir tanesinde görüyorsunuz. Su basmanı gibi bir şey yapmışlar. Aynı zamanda burada bir tane de şey var. Konteyner var. Konteyner ev. Arkasında su deposu var. Şu arkadaşın olduğu yere kadar aracımız geldi. Arsanın üzerine kadar araç geliyor. Buradan başlıyor. Şu diğer tarafa doğru. 1500 metreden oluşan 17 adet parsel. Buralarda bir teras şeklinde çalışma yapılmış. Görüyorsunuz. Eğim %20 ile 25 arasında değişiyor. Bazı yerlerde hiç eğim yok. Hani baktığınızda. Burası Kalecik. Gümüşpınarı. Vinkara Şarap Fabrikası şu görmüş olduğumuz yer. Şu aşağıdan da bir stabilize yol geliyor. Ama nereden gidiyor onu çok bilmiyorum. Ama önemli olan şuraya kadar biz bu mevsimde Ocak ayında buraya kadar aracımızla geldik. Yol bakın burada. Konteyner var. Yumuşak bir iklimi var buranın. Şu anda biz Ankara'dan geldik. Ankara'da biraz kar yağdı. Akyurt taraflarında kar vardı. Orada da bir yere baktık. Bayağı bir karlıydı ama buraya bakın. İlkbahar veya sonbahar gibi toprak kuru. Hafif bir rüzgar var. Ve burada gördüğünüz gibi Kızılırmak. Konteynerin su deposu. Üzüm bağları var şurada. Vinkara Şarap Fabrikası'nın nizamiyesine girmeden sağa dönüyorsunuz. O yol sizi direkt buraya kadar, şuraya kadar getiriyor.
<laughs>